Marbaş Menkul Değerler YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Hem Instagram hem X'te hem de YouTube'da ortak canlı yayında sizlerin karşısındayız. Her salı saat 11'de olduğu gibi Borsanın Nabzı programında yurt içi satış direktörümüz Uğur Yılmaz'la beraber borsayı konuşacağız. Başlıkta da yazdık, yükselişin ayak sesleri, yükseliş başlıyor mu? Uğur Bey'e soracağız. Sizin de sorularınız vardır illaki. Hem MTrader hem MTrader 2 uygulaması üzerinden bildirimleri gönderdik sizlere. Yayınımıza davet ettik sizleri. YouTube'da canlı yayının altındaki yorum kısmına sorularınızı yazdığınızda Uğur Bey'e iletiyor olacağız diyelim. Hemen vakit kaybetmeden Uğur Bey'i yayınımıza davet edelim. Uğur Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk Cihan'cığım.
Nasılsınız?
Çok mersi. Sağ olasın. Sen nasılsın?
Ben deyim, çok teşekkür ediyorum Uğur Bey. Uğur Bey hemen endeksle alakalı başlayalım. Son 2-3 haftadır aslında siz gayet olumlu bir şekilde yorumlarınızı aktarıyordunuz. Sizden beklenmeyecek derecede olumlu bir şekilde aslında bunu aktarıyordunuz. Peki bu hafta borsayla alakalı yorumunuz nasıl şekillenecek?
Teşekkür ediyorum. Pozitif yorumlara devam edeceğiz. Bundan önce özellikle yılbaşından itibaren Mayıs ayına kadar bir yükseliş, ardından bir biliyorsunuz hisse bazında düşüş, Temmuz ayından itibaren de endeks bazında düşüş oldu. Biz gördüğümüzü söylemekle, anlatmakla mükellefiz. Dolayısıyla piyasa aşağı giderken aşağıyı da söyleyeceğiz, yukarı giderken yukarıyı da söyleyeceğiz. Bir önceki yayınımızda endeks 8600 seviyesindeydi. O seviyeden itibaren ne dedik? Ayı postunu çıkardık. Endeks yukarı gidecek. Yükselişin ayak sesleri geliyor. Yükselirken de yeni hikayeler yazılır dedik. Ve gerçekten 8600 geçen hafta, bu hafta 9300.
Şimdi endekse bakarsak, grafik olarak alırsak daha net görebiliriz. 8600'den başlayan, evet 8600'den başlayan yükseliş trendinin devamını düşünüyoruz. Dikkat ederseniz 8600, 8900, 9200 ve 9500 gibi kanal katlama, her 300 puanda bir kanal katlamayla gidiyor piyasa. İMKB 100 endeksi en dipte 8600'ün altına sarktıktan sonra oradan sonra tekrar 8600'ün üzerine çıktık ve 8910 15 seviyesinin yukarı geçilmesiyle 9200 ve dün itibariyle 9330 görüldü. Tabii burada ortalamaların kesiştiği bir bölge burası. Aynı zamanda endekste düşen trendin kırıldığı bölge. 9055 düşen trendin kırılımı 9055. 200 günlük ortalama burada 9320'de, 50 günlük 9252'de, 100 günlükte 9510'da. Şimdi şunu söyleyebiliriz. Zor bir yer. Burada bir düzeltme olasıdır. Özellikle 9400 ve 9500 bandında bir ayı boğa meydan savaşı daha izleyeceğiz. Aşağıda 8600'den hareketle hacimli geldik. 8915 seviyesinde izlediğimiz savaşın daha büyük miktarlı hacimli bir boyutunu da bir meydan muharebesinde 9400-9500 aralığında izleyeceğiz. Şu aşamada oluşan bir trade band da var. Açıkçası 9185 ile 9354 aralığı şu anda bir trade band gibi çalışıyor. Bilançolar da geldi. Baktığımız zaman düşüş trendini geride bıraktık. Yükselişler devam edecek. Geri alımlar, düzeltmeler gayet de her hızlı çıkışın düzeltmesi olur. Bir alım fırsatı olarak görülebilir. Burada da en yakın desteğimiz 9185. Onun hemen altında 9055 desteğimiz var. Yukarıda ise 9354 ve 9420 dirençlerimiz mevcut. Hisse bazında değişiklikler olabilir ama endeks bazında artık yukarı trend başladı. 8600'den itibaren başladı. O günü hatırlatalım. Alınacak mal basılır demiştik ve süratle akabinde Yükseliş oldu. Yükselişi de bir kere daha söylemek istiyorum. Kanal katlama yükselişi her 300 puanda bir 8600, 8900, 9200, 9500 olursa ki 9200-500 aralığında dediğim gibi özellikle 9400, 9500 aralığında bir savaş daha, bir büyük savaş daha, ayı boğa savaşı daha olacaktır. Özellikle 8600'ün altına 8566 ile indik. Oradan yukarıya doğru çıktık. Aşağıda oluşan bu hızlı çıkışta, bu banttan, konsolidasyondan çıkış bir ayı tuzağı şeklinde oldu Cihan'cığım. Dolayısıyla birçok yatırımcı bu yükselişi beklemiyordu. Yani 8600'den nereye çıkacak, düşerken nereye düşecek diyen yatırımcılar 8600'den 9300'ü böyle bir haftada beklemiyordu. 8900, 9200 çok ciddi dirençlerdi ama her zaman söyledik, dirençler kırılmak için vardır. Yeni hikayeler yaratılır, alınacak mal basıldı ve şu anda alınıyor.
Uğur Bey, bir izleyenimiz bir soru sormuşlar. Veysel Sadıç. Hocam full nakitte sayılırım, nereden almalıyım demiş.
Geçen hafta söyledik. 8600 seviyesi özellikle 8915 yukarı geçilince hareket ivmelenir, şiddetlenir, hacimlenir ve yükseliş trendi güvenli yükseliş trendi olur. Oradan alamadıysa yeni yatırımcılara gene şunu söylüyorum. Düzeltmeler, düşüşler düzeltme mahiyetinde. Dolayısıyla düşüşlerde almalısını, düzeltmelerde almasını öneriyorum. Burada da verdiğimiz rakamlar 9185 ve 9055 seviyeleri. Bu iki aşağıda önemli destek rakamı var. Yukarıda ise demin de bahsettim. Özellikle 9354 ve onun üstünde de 9420 var. Kanal katlama şeklinde gidiyoruz. Artık düşen trend bitti. Bir yükseliş trendi içine girdik. Ama uzun süredir düşen trendin yorgunluğundan yorulan yatırımcılar maalesef oradaki cesareti, düşüşteki cesareti bu yükselişte gösteremiyorlar. İnançlarını yitirdiler.
Evet.
Uğur Bey, 2024 3. çeyrek tüm bilançoları da açıklandı. Nasıl gördünüz bilançoları? Nasıldı sizce?
Yani burada bir konuyu özellikle belirtmek istiyorum. Bilançolar iyi değil. Ama neden iyi değil?
Hı hı.
Şimdi geçen seneyle bu sene arasında çok ciddi bir muhasebe sisteminde değişiklik oldu. Enflasyon muhasebesi. Dolayısıyla geçen seneki karlarla bu seneki karları, bilançoları mukayese etmek çok anlamsız. Geçen seneki karlara belki uzun zaman bir daha yaklaşamayacağız. Ama bu muhasebe sisteminde gidersek şayet, geçen sene enflasyon muhasebesi yoktu, bu sene var. Dolayısıyla geçen senenin 9 aylığıyla bu senenin 9 aylığını mukayese etmek hiç sağlıklı olmaz. Olmuyor da.
Hı hı.
Bilançolar enflasyon muhasebesinden dolayı tabii ki daha düşük geliyor. Özellikle geçen seneye mukayese edenler burada hayal kırıklığına yaşıyorlar. Burada benim önerim bilançoların özellikle bir önceki dönem, yani 6. aylık bilanço en son fiyatlanan bilançoyla mukayese edilmesi. Yoksa geçen seneki bilançonun enflasyon muhasebesi farkı olmasa mukayese edelim. Ama 40 yılda bir olacak bir muhasebe sistemi değişmiş, enflasyon muhasebesi gelmiş. Geçen seneki bilançoyla bu seneki bilançoyu mukayese etmek şirketlere, hisse senetlerine haksızlık olur.
Evet. Uğur Bey, geçtiğimiz günlerde Trump'ın aslında seçildiği zamanları da gördük. Sizce borsa bu durumu, bu seçimi fiyatladı mı? Yoksa borsamızı neler bekliyor Amerikan yeni başkanının seçilmesi üzerine?
Amerika fiyatladı. Global piyasalar fiyatladı ama biz fiyatlamadık.
Hı hı.
Yani biz yurt dışı yukarı giderken biz yukarı gitmedik. Bizdeki hikaye çok daha farklıydı. Biliyorsunuz başta enflasyon muhasebesiyle başladı. Ardından carry trade ile başladı. Biz tüm olumsuzlukları beraber yaşadık. Bizdeki yükseliş geçen hafta salı günü 8600 endekste başladı. Dolayısıyla bizdeki yükselişin devamını öngörüyorum. Burada gayet tabii ki seçilen yeni Amerikan Başkanı Trump Yerinde duramayan, tabiri caizse hiperaktif bir insan. Dolayısıyla onun söylemleri etkili olacaktır. Ama bizim kendi işimizdeki piyasaya baktığımızda faiz olsun, hisse senedi olsun, bu denkleme baktığımızda artık enflasyonun düşüş trendinde olduğunu kabul edelim. Burada bir düşüş trendi var. Bu faiz indirimi beklentisini masada tutuyor.
Hı hı.
Dolayısıyla hisse senedi yatırımcısı için daha güvenli. Gayet tabii bunun yanında gelen bilançoların düşüklüğü fiyatlar üzerinde de, yani enflasyon muhasebesinin tahribatı hisse fiyatları üzerinde de bir düşüş yarattı, iskonto yarattı. Bu açıdan da piyasamız cazip. Diğer taraftan alternatif yatırım araçlarına baktığımız zaman artık özellikle döviz ve carry trade'in de artık sonlanması ve kur korumalı mevduatın da sonlanması gündeme gelebilir. Bu durumda hisse senedi piyasamızın daha ileriye gideceğini düşünüyorum.
Uğur Bey, bir son soru var. Onu da aktarayım size. Veysel Bey sormuşlar. Veysel Sadıç. Bilançoların fiyatlanması yanıltıyor. Örnek Koç Holding kötü bilanço ama yükseldi demiş.
Şimdi yatırımcıların her zaman finansal okuryazar olmaları gerektiğini söylüyoruz. Bakınız, bir holdingin bilançosu geçen seneden bu seneye mukayese zaten edilemez.
Hı hı.
Enflasyon muhasebesi. Ama bir holdingin bilançosu 6. aydan, yani en son fiyatlanan bilanço 6. aydır. Oradan itibaren mukayese etmek gerekir. 6. aydan 9. aya bir holdingin bilançosu nasıl değişebilir? 6. aydan 9. aya pozitif yönde değişmesi kar payı, iştirak satma gibi olaylar olmadığı sürece, ki olmuyor. İştirak temettüler biliyorsunuz Mayıs ayı itibariyle kesiliyor. Şirket holdinglerin gelirleri giderlerinden daha azdır. Holdinglerin gelirleri iştiraklerinden gelir. Dolayısıyla 6. ay, 9. ay holding bilançosu kötü geldi, Koç Holding bilançosu kötü geldi diyemeyiz. Ve geçen seneyle de mukayese edemeyiz. Burada baktığımız detaylardır. Dolayısıyla ben özellikle şirket bilançolarına bu sene bakarken ciro artışını birinci derecede önemsiyorum. Ondan sonra diğer faktörler, özellikle FAVÖK, faaliyet karı, Akabinde geliyor ve mukayeseyi de zaten son bilançonun fiyatlandığı 6. aya göre yapılması gerektiğini düşünüyorum.
Evet. Uğur Bey, çok teşekkür ediyoruz kıymetli yorumlarınız için. Bugün de aslında olumlu konuştunuz. Bir ay oldu, 4 haftadır, 4 bölümdür sizlerden olumlu, pozitif yorumlar dinliyoruz. Bizi alıştırdınız artık, negatif yorumları da artık beklemiyoruz sizden. Ama negatif de gelecek midir sizce? Son sorum öyle olsun.
Gelecektir. Yani borsada bir kural vardır. Borsa, bakın borsada uzun vade yatırımın dışında long only'leri kastetmiyorum. Borsadaki kural, borsa aldığını verir, verdiğini alır. Fark sadece zamandır. Bu yılın ilk yarısında nasıl 11.250'ye gittik? Oradan aşağıya geldik 8.600'lere ki endeks 8.600'e geldi ama hisseler 5.000'e geldi. Yani borsada zamanı kullanmak çok önemli. Gene düşecek, gene çıkacak. Majör ekonomi politikaları değişmediği sürece şu an itibariyle konuşuyoruz. Endekse kısa vadeli olarak endeksin yönü şu anda yukarı. Düzeltmeler, düşüşler, düzeltme ve alım fırsatı olarak görülmeli.
Çok teşekkür ediyoruz. Yurt içi satış direktörümüz Uğur Yılmaz, kıymetli yorumlarınız için. Borsanın Nabzı canlı yayının bu haftalıkta sonuna gelmiş olduk. Hem YouTube hem Instagram hem Twitter X'ten ortak canlı yayında sizlerle beraberiz. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Kıymetli yorumlarınız için de ayrıyeten çok teşekkürler. YouTube'dan abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Haftaya salı saat 11'de tekrardan görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.